Kanalımızda, çeşitli kavramları kısaca anlatan videolar bulunmakta. Bu tarz videoları seviyorsanız, YouTube algoritmaları için kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Aristokrasi ya da soylu erki, iktidarın imtiyazlı ve genellikle soya bağlı bir toplum sınıfının elinde bulunduğu siyasi hükümet şeklidir. Ekonomik, toplumsal ve siyasi gücün soylular sınıfının elinde bulunduğu tarihi yönetim biçimidir. Sözcük, soylular sınıfı anlamında da kullanılmaktadır. Aristokrasi terimi ilk kez Atina kent devletinde kullanılmıştır. Terim ilk olarak, orduların başında dövüşen genç vatandaşlar için kullanılmıştır. Zira askeri cesaret ve liyakat o dönemde büyük bir erdem olarak görülürdü, ordular, en iyiler tarafından yönetilmekteydi. Terim Antik Yunan geleneğinden Avrupa Orta Çağı'na geçmiş ve askeri liderlerden oluşan, verasete dayanan bu sınıf, soylular sınıfı olmuştur. Antik Yunan'daki gibi bu sınıfın üyelerinin köleleri olan bir tebaası vardı ve bu kişiler askeri konumlarından dolayı soylu veya en iyi olarak tanımlanıyorlardı. Zamanla aristokrasi kavramına şüpheyle yaklaşılmaya başlandı. Aristokrasiye karşı şüphe uyanmasının çeşitli sebepleri olmuştur. Felsefi anlamda aydınlanmanın getirdiği, herkes eşittir, söylemi önemliyken, Fransız devriminin de sebeplerinden sayılabilecek aristokrasinin artık toplumun en iyileri olmadığı fikri oluştu. Bu fikrin oluşmasının nedenleri ise çeşitlidir. Her şeyden önce ordu kavramı değişmeye başlamıştı. Kral on dördüncü Louis, orduyu modernize etmişti ve artık aristokratlar at sırtında ordunun başında yer almıyorlar, güvenli bir mesafede orduları uzaktan kumanda ediyor, çoğunlukla kendileri savaşmıyorlardı. Bunun dışında aydınlanmanın başlattığı özgürlük fikri halkın aristokratların pratik yaşamda en iyi olmadıklarını görmesine yardımcı olmuştur. Fransız devriminin odağında bu vardı, onlara göre aristokratlar herhangi bir liyakat veya üstün erdem ile değil de, sadece doğarak en iyi yani aristokrat olmayı başarmışlardır. Böylece kazanılmamış, hak edilmemiş bir mevkiyi işgal ettikleri düşünülmüştür. Aristokratların en iyi oldukları inancının çöküşü, en iyinin yönetimi olan aristokrasinin de çöküşünü getirmiştir. Bugün Birleşik Krallık dahil çoğu Avrupa ülkesinde aristokratik unvanlar hala varlığını sürdürmektedir. Artık yönetimsel bir fonksiyon taşımasa da bu unvan çoğunlukla kişinin saygın ve belirli bir geçmişe sahip olduğunu veya varlıklı olduğunu ifade edebilir. Çoğunlukla sanat, ilim ve bilim konusunda önemli faaliyetleri olan kişiler bu unvana aday gözükür. Tarihi planda yönetici görevlere sahip askeri bir sınıf bulundurmamış ülkelerde ise aristokrasi daha farklı temellere oturur. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde kişinin atalarının ilk göçmenlerden olması anlamında kullanılabilir.